Şerife'nin Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlere tek sırada kurulan yapımı çok kolay bir örgü modeli hazırladım. Modelim 4 ilmekle yapılıyor. 4 ilmeğin katlarını ayarlamanız gerekiyor. 4, 8, 12, 16 şeklinde. En son 2 tane kenar ilmeği ilave ediyoruz. Ben ilmeklerimi hazırladım. 18 ilmekle örgüme başlıyorum. Şu anda örgümün ilk sırasındayım. Burası örgümün ön yüzü. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Sıra boyunca ön yüzde ilmeklerimi düz örerek başlıyorum. Yapımı çok kolay. Sizi zorlamayacak. Hemen üreyip bitecek bir örgü modeli. İlmeklerimi düz örerek ön sırada örgümü tamamladım. Şu anda arka sıradayım. Modelimin ikinci sırasındayım. Sıra boyunca ilmeklerimi bu defa ters olarak örüyorum. Şimdi örgümün ön yüzündeyim. Modelimin üçüncü sırasındayım. Bu sırada modelimi uyguluyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Devamındaki 1, 2, 3 ilmeği ters örerek topluyorum. Sonraki ilmeğimi ters örüyorum. İpimi bir kez şişime doluyorum. Aynı ilmeği bir kere daha ters örüyorum. Burada tek dikkat etmeniz gereken husus, 3 ilmeği toplayarak başlamış isek sonrasındaki ilmeği 3 ilmek olarak örüyoruz. Sayıyı dengeliyoruz. Tekrar devamındaki, anneciğim biraz sessiz olur musun? 3 ilmeğimi ters örerek topladım. Dördüncü ilmeğe geldiğim zaman ilmeğimi bir kere ters ördüm. İpimi şişime bir kez doladım. Aynı ilmeği bir kere daha ters ördüm. Bir ilmekten 3 tane ilmek elde ettim. Burada kestiğim ilmeği burada artırarak dengelemiş oluyorum. Sıra boyunca önce 3 ilmeği ters örerek topluyorum. Sonraki 4. ilmeğimi önce ters örüyorum. İpimi şişime bir kez doluyorum ve aynı ilmeği bir kere daha ters örerek bir ilmekten 3 tane ilmek elde ediyorum.
Sonraki 3 ilmeğimi ters örerek tekrar topladım. Devamındaki ilmeğimi önce ters ördüm. İpimi şişime doladım. Aynı ilmeği bir kere daha ters ördüm. Ve kenar ilmeğini düz örerek sıramı bitirdim. Sıraya 3 ilmeği keserek başlamıştık. Bir ilmekten 3 tane ilmek elde ederek bitirmemiz gerekiyor. Tek dikkat etmeniz gereken husus burası. Yoksa ilmekleriniz ya eksilecek ya da artacaktır. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Örgümün arka tarafındayım. Modelimin 4. sırasındayım. Burası son sıra. İlmeklerimi sıra boyunca ters olarak örüyorum ve modelimi tamamlamış oluyorum. Tek sırada modeli kuruyoruz. Sonrasında arka tarafta ilmekleri ters olarak tamamlıyorum. Her model geçişinde aradaki düz boşluğumuz var. Bu boşluğu isterseniz artırabilirsiniz. Ama çok artırmanızı tavsiye etmem. Benim çalıştığım hali ile gayet hoş durduğunu düşünüyorum. Tüm ilmeklerimi ters ördüm ve sıramı bitirdim. Şimdi örgümün tekrar ön yüzündeyim. İlk başlangıçta yaptığım işlemleri tekrar ediyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Sıra boyunca ilmeklerimin tamamını düz olarak örüyorum ve bu şekilde sıramı tamamlıyorum. Örgümün arka tarafındayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İlmeklerimi sıra boyunca ters olarak örüyorum. Bu şekilde bir sıra ön yüzde düz, bir sıra arka yüzde ters olarak örüyoruz. Ve tekrar ön sıraya geçtiğimiz zaman modelimizi tekrarlıyoruz. Hemen hızlıca sıramı bitiriyorum ve modelime geçiyorum. Örgümün ön yüzündeyim. Başlangıç kenar ilmeğini örmeden aldım. Devamındaki 1, 2, 3 tane ilmeğimi ters örerek bir defa da topladım. Dördüncü ilmeğe gelince ilmeğimi önce ters ördüm. İpimi şişime bir kez doluyorum ve aynı ilmeği bir kere daha ters örüyorum. Bir ilmekten 3 tane ilmek elde ettim. Devamındaki 3 ilmeğimi ters örerek topluyorum. Bu sırada ilmekleri ters örerek devam ediyoruz. Tek ilmeği bir kere ters ördüm. İpimi şişime doladım ve bir kere daha ters ördüm. Sonraki 3 ilmeği ters örerek topladım. Dördüncü ilmeğe gelince bunu 3 ilmek olarak ters ördüm. Bir ilmekten 3 tane ilmek elde etmiş oldum. Son ilmeğime geldim bakın. Örgüye başlarken 3 ilmeği toplayarak başlamıştım. Bitirirken son ilmeğimi önce ters ördüm. İpimi şişime doladım ve bir kere daha ters örerek bir ilmekten 3 tane ilmek elde ettim. Kenar ilmeği ile sıramı bitirdim. Örgümün arka tarafındayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Sıra boyunca ilmeklerimin hepsini ters olarak örüyorum. Ve böylece ikinci modelimi de tamamlamış oluyorum. Şöyle küçük bir parçada modelimi çalıştım. İlerlediği zaman görünümü bu şekilde olacak. Bu aradaki boşluğu arttırabilirsiniz dediğim gibi ama bu mesafe gayet iyi görünüyor. İstediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. Burası da örgümün arka tarafının görünümü. Herkese kolay gelsin.